Selamun aleyküm Turşun.
Aleykümselam. Ulan ne haber? Nereleresin?
Ya hiç sorma ya. Bana bak.
Ha.
Ha, bakkaldan bir tane meyve suyu aldım, tamam mı?
Hı.
Kabağını açtım diye bana tekrar deneyin.
E.
Tamam mı? Gittim bir tane daha aldım. Onu da içtim. Onun da kabağını açtım. Baktım o da diyor bana ki tekrar deneyin. Onu da içtim neyse. Gittim başka bir tane daha aldım. Onun da kabağını açtım. O da, o da bakayım diyor bana ki tekrar deneyin.
Yahu tamam. Ha bunu ver bana bakayım. Şimdi aldım bunu bakkaldan.
He he.
Meyve suyunu içtin. Kapağa baktığın zaman ne yazıyor burada?
Tekrar deneyin.
E sen neye değilsin?
E gidiyorum alıyorum başka geliyorum onun kabağını açıyorum. Orada da yazıyor tekrar deneyin.
Ya sorun burada zaten. Tekrar deneyin de gidin bakkaldan bir tane daha alın demeyin. Ne yapacaksın biliyor musun? Kapatacaksın.
He
Tekrardan açacaksın. Kapatacaksın.
he.
Tekrar açıp bakacaksın. Ne zaman ki kazandığınız yazar o zaman bırakacaksın.
Ne dersin?